Sevgili insan, yaratılıştan ya da doğuştan hizmetimize sunulan yaşama, düşünme, söyleme ve yapma hakkı bizim öz sermayemizdir. Tarih boyunca kısıtlanmış ya da serbest bırakılmış olsa da varlığımız sürdüğü müddetçe bunlar bize aittir. Allah bir insanın hayatı bütün insanların hayatına denktir derken Hz. Muhammed Arap'ın Acem'den, Acem'in de Arap'tan üstün olmadığını bildirir. Ahilik 1000 yıllık töredir bizde. Doğruluğu, insan sevgisini ve insana hizmeti öğretir. Yunus, sevelim sevilelim derken ne olursan ol yine gel diye bütün insanlara seslenir Mevlana. Fetih sonrasında din ve mezhep özgürlüğü tanırken Fatih bütün insanlara, Çanakkale Savaşı'nda ölen düşman askerleri için onlar artık bizim evlatlarımızdır der Mustafa Kemal. Sevgili Çamlıcalı, unutmayalım ki tarih dünü okurken yarını söyler. Şöyle kısa bir tarih yolculuğu yapalım. Haçlı seferleri, yıkımı, coğrafi keşifler istilayı, sanayi devrimi sömürüyü ve beraberinde iki büyük dünya savaşını getirir. Ardından insan Magna Carta'yı esas alarak 1948 yılında İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni kaleme alır ve insanı hür, eşit varlık olarak tarif eder. Ve yine aynı insan Keşmir'de, Arakan'da, Kıbrıs'ta, Kırım'da, Bosna'da, Filistin'de, Hocalı'da, Doğu Türkistan'da insana yapılan zulme sessiz kalır. Daha fazla güç ve zenginlik için Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de, Libya'da, dünyanın değişik yerlerinde insana zulmeder. Peki bize ne düşer? Bize düşense akan gözyaşını ve kanı durdurmak, oluşan, açılan yaraları sarmak, yetime, düşküne, göçmene el uzatıp merhamet etmek. İnsanlar oralarda siyah diye insanları insan saymazken buralarda çevre için ağaç dikildi, binaların gövdelerine kuşlar için kuş evleri yapıldı. Hatta daha düşkün kuşlar için şehirlerde Gurabahane-i Laklakan adıyla kuş hastaneleri açıldı. Velhasıl bizde her can kıymetlidir. Ve dinine, inancına, rengine bakılmaksızın her insan eşittir, kardeştir. Sevgili Çamlıcalı, salgının kol gezdiği şu günlerde salgınla ilgili tedbirlere uymak hem kişisel sağlığımız hem toplum sağlığımız için çok önemli. Özellikle vatandaşlık görevini yerine getirirken bu tedbirlere uymak maksadıyla söylüyorum. Aynı zamanda insan hakları bakımından da bizim için bu kurallara uymak bir ödevdir. İşimiz gücümüz insan diyorsak eğer, daha güzel yarınlar, daha adil bir gelecek için, mazlumun yüzünün güldüğü bir dünya için daha çok çalışacağız, daha çok üreteceğiz ve daha çok bir beraber olacağız. Hepinizi Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.